Hasta mısınız? O taşşak. O taşşak pasta çıkmadı. Onu troll olarak başka bir şey yapıp yaptılar. Pasta diyenler taşşak mı geçiyor? Ne pastası oğlum? Ne diyorsunuz amına koyayım? Hayır.
Tımarhanede görüntülendi. Kim Milyoner Olmak İster de son soruya gelen Rabia Birsen Güvercin doğru yanıtı vererek büyük ödülün sahibi
Aa! Milyonu kazanan mı var? Yani 200 bin dolar mı kazandı ablam benim? Canım ablam.
oldu.
Belki 200 bin dolar bile değil. 40 bin dolar? 50 bin dolar?
Fenerbahçe stadyumunun ismini Atatürk Stadı olarak değiştirdi. Filenin Sultanları 2023 Dünya Kupası ile beraber bu yıl kazanabileceği tüm kupaları kazandı. İstanbul'da balıkçının oltasından kurtulan palamut geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti.
Ah be abi.
Mustafa Kemal Atatürk'e uygunsuz hareketlerde bulunan 17 yaşındaki şüpheli tutuklandı. İsrail ve Hamas arasında savaş çıktı. Beyaz Şov'un yılbaşında yeniden başlayacağı duyuruldu. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Dilan Polat ve Engin Polat hakkında soruşturma başlatıldı. YouTube'da 200 milyon aboneye ulaşan ilk kişisel kanal Mr. Beast oldu.
Orospu evladı. Bay orospu evladı.
A milli futbol takımımız Euro 2024'e çıkmayı garantiledi. Lionel Messi 8. kez Ballon d'Or ödülünü kazandı.
Haksızlık mı bu? Bunun hakkında bayağı drama dönmüştü chat. Messi kazanmalı mıydı bu sene? Kim almalıydı? Ronaldo mu? %100 hak etti. Haaland mı almalıydı? Oğlum Messi Amerika'da oynamadı mı lan? Ödül alırken de Amerika'da mı oynuyordu? Amerika'da oynarken nasıl Ballon d'Or alıyor amık? Ballon d'Or. O yıl baz alınmıyor. Ha, Dünya Kupası'nı kaldırdı. Saygılar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 28 Ekim'de Büyük Filistin mitingi düzenledi. Cumhuriyet 100 yaşına girdi. Darth Vader Bağdat Caddesi'ndeki 100. yıl kutlamalarında görüntülendi. Bayrak Hasan Dayı bu kez 100.
6 aydır Gotten.
yıl için balkona çıktı. Dilan Polat ve Engin Polat tutuklandı. Bu dörtlü maalesef hayatımıza girdi. Çocuklar birden kendi takımlarını kurmaya başladı. Özgür Özel CHP'nin yeni genel başkanı oldu. Türkiye'de 2023'ün en çok dinlenen şarkısı Aşkın Olayım, en çok dinlenen sanatçısı ise Semih Cenk oldu. Seçil Erzan faiz yeme vaadiyle onlarca futbol adamını dolandırdı. Steam resmen dolara geçtiğini açıkladı. Rockstar GTA 6'nın trailerını yayınladı. Gizem Bağdaçiçek OnlyFans görüntüleri nedeniyle müstehcenlik suçlamasından ters kelepçeyle
Niye sadece bu kızı aldılar? Sonra ne oldu bu kıza abi? Ömer Alp eyvallah, kesene bereket. Oktay'ım eyvallah, hoş geldin Feyz. Dorukcan canım sağ olasın. Destek o arkadaşlar, eyvallah. Saldılar mı? Ama hiç salınması falan duyurulmadı. Yakışır tabi.
gözaltına alındı. Hakem Halil Umut Meler saldırıya uğradı. Şehinşah Sayın Türk şarkısı sebebiyle Cumhurbaşkanı hakaret suçundan gözaltına alındı.
Hayır bu değil ki, 7 yıl önce amına koyayım. 7 yıl, bir dakika dur dur dur.
Ne ara 15 oldu la?
Ne? 7 yıl önceki şarkıdan dolayı mı aldılar? Neden şimdi abi peki? Her sene alıyorlar mı abi adamı? Nerede Cumhurbaşkanına dalıyor acaba? 4 dakikaymış. 21 yıl oldu. Burası mı acaba? Güzelmiş oğlum şarkı baya. Bence de rapçiler, yani rap protesto için çıkmış bir şeydi. Sonra çok böyle karı sikiyorum ve para basıyorum işine döndü yani. Keşke Türkiye'deki rapçiler hep böyle politikaya bir şekilde sallasa amına koyayım. Çok yapan yok herhalde bunu, değil mi? Bu ne abi?
Kusura bakmayın bir dikkatim dağıldı.
7. ayım kutlu olsun, iyi ki varım, sen de iyi ki varsın Sedo.
Ne oluyor abi? Paşa eyvallah.
38 aydır cici kuş ama hala yalnız.
Liberius, Equivalent, Mr. Samet, Tarumhan. Sağ olun canlar. Bismillah. Ananı sikeyim hemen. Bir de bir edit alırsam bitti abi, ben direkt Türk faşizliğime gidiyorum aga.
Gider kanlı savaşa.
Bir edite bakar şu an, bir edite bakar.
Hem karadan hem denizden ordular indir. Çarpışalım. En doğru söz süngülerindir. Kalem, fırça, mermer nedir? Birer oyuncak, şaheserler süngülerle yazılır ancak.
Bir tane edite bakar yapmayın. Bu ne abi? Oğlum bu sonla beraber her şey.
Buradan canı.
Abi neler yaşanıyor la artık. 10. yıla da yapmışlar. Bu ne? Bilmiyorum, Rammstein'da yeni Sigma edit şeyi oldu herhalde arkadaşlar. Bu ne? Ananı sikeyim. Çok kötü bir batağa düştüm arkadaşlar ben şu an. Nasıl çıkarım buradan?
Meine Freunde, das sind Sie! Darum auf in den Kampf! Für Kaiser, Gott und Vaterland! Ja!
Yardım edin, edit batağı.
Yardım edin.
Türkiye.
Ananı sikeyim. Uyuşmak böyle bir şey galiba. Bak dur.
Ah, hello Mr. Fuck sister.
About 3 minutes past 6, 4 minutes past 6, and the first of the Turkish troops have landed in Cyprus, guided in by
Abi her açtığım editi bilen bir tayfa var ve çok korkulası bir tayfa bu amına koyayım.
jet fighters, and the very first paratroopers are now hitting Cyprus soil. Over there.
Bay Montra 100 abonelik. Oğuzhan 20 abonelik. Kesenize bereket çocuklar. Life Extali. Eyvallah sağ olun. Bunlar asker mi aşko yoksa okul töreni mi?
Abim Sükara Harp mezuniyeti.
Abi ilgi odak daralma çok oldu bende. Bir dakika dayanabiliyorum en fazla şu an. Bir sikeceğim seni şimdi amına koyayım. 20 satır alo yazmış. Bir sikeceğim var ya, ibreti alem olacaksın ha.
Parodiye gitti.
Bütün bir nesil editlerden ideoloji belirlemiyordur ya. Arkadaşlar, edit batağından nasıl çıkacağız?